Sonra benim kolumu mu girecek?
Sen beni bak. Hadi bakalım.
Sonra beraber mi gireceğiz?
Şimdi kolumu gir. Kolumu gir. Gel kızım sen de.
Abo biz nasıl geçeceğiz buradan?
Sen de yani öyle bak.
Biz nasıl geçeceğiz buradan?
Heh.
Hadi bakalım.
Tamam.
Anne dön dön. Anne dön bu tarafa.
Dönmez, dönmez.
Yaklaşık 13-14 gün önce Fatma Hanım ve gelini Mihrican Hanım bize karaciğer nakli için başvurdular. Fatma Hanım'ın sirozu mevcuttu ve karaciğer nakli aşamasına gelmişti. Mihrican Hanım gelini onda kan grubu uygun ve ameliyat öncesi tahlillerini yaptık. Kan tahlilleri de uygun çıkınca Fatma Hanım da nakil aşamasına geldiği için Mihrican Hanım da yapılan tüm tahlilleri, karaciğerin büyüklüğü, damar yapıları, kan testleri hepsi uygun çıkınca ameliyat günlerini belirledik ve karaciğer naklini gerçekleştirdik. Vericiyi taburcu ettik, kontrole geldi, hatta bugün gayet iyi. Fatma Hanım'ın da yavaş yavaş birkaç güne taburculuğu yaklaşıyor.
İnşallah.
Onun da genel durumu gayet iyi şu an. Umarım ömür boyu sağlıklı bir hayat geçirirler.
Karaciğerim iflas etmişti. Sağ olsun gelin kızım bana ciğerini verdi. Ondan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Biz hiç gelin kaynana çatışması yapmadık. Anne kız gibiyiz.
Annemin 2 aylık ömrünün kaldığını öğrenmiştim. Ve çok üzüldüm. Dedim karaciğerimi vereyim, ona hayatı olayım. Daha sonrasında işte geldik buraya, hastanemize. Ameliyatımızı olduk, her şey başarılı geçti. Şükürler olsun annem sağlığına kavuşacak. Ben kavuştum, annem de inşallah sıra. Bizde hiç öyle bir şey olmadı, gelin kaynana çatışması olmadı. İnşallah bundan sonra daha da güzel olacak.
Bu olay gerçekten beni çok derinden etkiledi. Bir tarafta annem, bir tarafta eşim. Annemin 2 aylık ömrünün kaldığını öğrendik. Bu bizi tabii çok üzdü. Eşim ben karaciğerimi verebilirim dedi. Şu anda yavaş yavaş sağlıklarına kavuşuyorlar. Bu bizi çok sevindiriyor. Alışagelmiş gelin kaynana ilişkisinin aksine gerçekten anne kız edasıyla bu zorlu süreci atlattılar. Kendilerine sağlık diliyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah uzun ömürler versin Rabbim onlara. Gerçekten eşime de çok teşekkür ediyorum.
Gelinim Mircan'a çok teşekkür ediyorum. Bizi tekrar yaşama tutunmamızı sağladı eşimin. Çok yani duyguluyum. Yani bu yönden kendisine ne kadar teşekkür etsem azdır. Değişik doktorlara gittim. Eşin masada kalır dedi doktorlar. Ama buraya geldik. Antalya'ya geldik. Buradaki doktorlar bize çok yüksek bir oranda masada kalmayacağını güvenini verdiler. Eşim ve gelinim burada karaciğer organ naklini gerçekleştirdiler ve başarılı bir operasyon yapıldı. Bundan çok mutluyum. Gelinim şu anda ayakta ama eşim de yavaş yavaş yürümeye de başlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Hı. Hı.